Evet, örtülerimizi kaldıralım arkadaşlar.
Kesinlikle. Hadi kaldırın şu örtüleri bakalım ya.
Boyamız ortaya çıktı.
Vallahi billahi kaldır bakalım.
Evet, çok güzel.
Ben de ne güzel övüyorum değil mi? Öyle bir yapacaksınız, şöyle yapacaksınız diye.
Öyle bir yapacaksınız ki.
Evet, neli olduğunda hemen görünce anlayabilirsiniz.
Evet, kıymalı pidemiz var.
Evet, kıymalı kaşarlı pide isteyeceğiz
Kıymalı.
Evet, aynen.
sizden arkadaşlar.
Kaşarlı pide.
Tam iki adet isteyeceğiz. Bunun için size verdiğimiz süre tam kırk beş dakika olacak. Gayet iyi bir süre. O da zaten çoğu pişme süresi olacak. Size tavsiyem en başta direkt fırınlarınızı çalıştırmanız. Yaklaşık bir on on iki dakika pişme süresi olacaktır. Minimumdan bahsediyorum. Öncelikle mayalayacağınız sütünüzü veya suyunuzu sizin tercihiniz olarak biraz ılıtmanız gerekiyor. Mayayı açsın diye. Maya, şeker ve ılıttığınız su veya sütle karıştırıp bir beş dakika bence bekleyin. O maya bir aktifleşsin. O beş dakika size neredeyse bir saat mayalama süresi kazandırabilir. Yani mayayı aktifleştirmeden karıştırırsanız belki biliyorsunuz üç dört saat oda sıcaklığında beklemesi gerekebiliyor. Bu üçlüyü yapmayı unutmayın. Burası çok önemli. Ondan sonra ilk işiniz zaten hamurunuzu yapıp dinlendirmek olsun. Bu dinlendirme sürecini isterseniz biraz buharda yapabilirsiniz. Fırına çok az atabilirsiniz. Yani biraz o dereceyi yükseltebilirsiniz. Maya en güzel otuz sekiz derecelerde iyi bir sürede mayalanır. Çok hızlı mayalanır. Yani dışarıda bırakmaktansa örtüyle biraz ona kendi yaratıcılığınızla müdahale etmenizi tavsiye ederim. Ama çok sıcakta mayayı öldürür, bilginiz olsun. Onun dışında iç harcını anlatmama gerek var mı? Çiğden koyuyoruz.
Soğanla kıymayı karıştırıp üzerine sereceğiz. Çiğden.
Aynen öyle. İsterseniz soğanı kavurabilirsiniz, isterseniz çiğden koyabilirsiniz.
Domates,
Domatesi seçenek olarak bıraktık, biberi de seçenek olarak bıraktık.
biberi, onları da kullanacağız.
Ben sizden kıymalı kaşarlı pide istiyorum. İçinde güzel lezzetli bir kıyma ve kaşar peyniri görürsem benim için kıymalı kaşarlı pidedir.
Evet, artık iki, iki tarafta harçlarını yerleştiriyor Serhat.
Evet.
Bir pide kıvamı, bir görüntüsü, şekli ortaya çıktı gibi. Senin istediğin gibi mi? Tabii onu tartışacağız.
Umarım.
Pide.
Serhat Şef. Pide.
Rica ediyorum.
Pide.
Lütfen.
Olacak şefim, olacak.
Her gün yiyoruz.
Olacağına inanıyorum.
Lütfen.
Gökhan Bey, ben bence ağlanacak halinize gülüyorsunuz şu an. Yetiştirmeye çalıştım.
Ağlanacak halime gülüyorum.
Ağlanacak bir halde mi sence Gökhan?
Evet.
Ah.
Zamanımız geldi. Yetiştirmemiz lazım.
Tamam da neden böyle düşündün? Hamurundan dolayı mı?
Evet.
Ayfer Hanım, Ayfer Hanım. Hala hamur açıyorsunuz. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Hamur açıyorsunuz galiba. Ben iyi ya da kötü bir şeyler yapıyorum galiba.
Evet.
Hamurun elastiği çok önemli. Gökhan Bey.
Her şey önemli. Her şey önemli.
Hamuru topladın gibi görünüyor ama. Hı?
Sanki.
Evet.
Sanki.
İnce de görünüyor.
Umarım şefim de aynı şeyi düşünür.
Ama önemli olan biliyorsun lezzet.
Ah ah.
Şimdi Yemekteyiz'e katılıyorlar Serhat.
Tuğba Hanım, benimkiler oldu, bakabilirsiniz.
Ayfer duydun mu? Yemekteyiz'e katılıyorlar. Diyor ki en azından yaptım, pişirdim. Pişirmek yeterli değil ki.
Evet.
Önemli olan lezzeti verebilmek.
Aynen. Keşke böyle uzun olsaydı daha güzel
Öyle değil mi?
Keşke.
olacaktı ama.
Siz yumurta sürmek istiyor musunuz ona yoksa böyle atacak mısınız hemen? Pişer mi diyorsun?
Böyle de olur.
Tamam o
Yumurta
Bak bak bak
zaman.
sarısı da.
kaç.
Ben çıkınca tereyağı süreceğim.
Hemen karar verin, zaten vaktiniz yok.
Tereyağı süreceğim.
Şefim kaç soru oldu?
Tamam pekala.
Kaç soru oldu?
Siz yumurta sürmek istiyor musunuz beyefendi?
Ye- yumurta sürmek istiyorum.
İstiyor musunuz?
İstiyorum.
Hemen vereyim size yumurta.
Zahmet olmasın şefim.
Estağfurullah. Yeter ki pide yapın.
Niye bunlar kapanmıyor?
Ee, onları kapatacağım.
Ne zahmet olacak? Zahmet şu an oluyor zaten.
Kapatacağım.
Pide yersem karşılığını almış olurum. Buyurun yumurtanız.
Çok teşekkür ederim şefim.
Nasıl?
Ve Ayfer fırına attı.
Hoppa.
Evet, ben fırına attım. Siz attınız mı?
Atmaya çalışıyorum.
Demindendir gülüyorsunuz ama. Bak iki tane de şimdi stüdyodakilere yapacağım.
Ayfer Hanım kamera ekibimizi oynuyor şu anda.
Böyle evet kıymalı,
Evet.
Beni çekin diyor.
Ayfer
Ben
kaşarlı pide
Hanım.
diyor size pide yapacağım diyor.
yiyoruz arkadaşlar.
Ayfer Hanım. Gözünüzü hoşluk tutmayabilir ama tadı eminim güzel olacak.
Abi hoşunu bırak, niye boş orası?
Niye boş?
Niye boş? Hani her şeyi bir kenara bırakıyorum. Niye boşluk var sizin pidenizde Gökhan Bey?
Doğru şefim, doğru şefim.
Lütfen fırına atar mısınız artık onu? on dakikanız var, pişmeyecek.
Tabii şefim, hemen. Rakibime söylemiyorum ve fırına gidiyorum.
Hızını aldı herhalde.
Evet bize yemek yapıyor.
Dördüncü, beşinci gidiyor.
<laughs> Gidiyor. Şu anda e, görüyorsun değil mi burada ekibi düşünen, ekibin yanında olan, ekibinin karnını doyurmak için elinden geleni yapan bir yarışmacı adayı var Gökhan.
Türbünlere mi yani?
E sen de daha yeni attın pideleri.
Evet arkadaşlar, pideler fırına girdiyse ben daha fazla kalbimi yaralayamayacağım. Son anlarda gelirim, olur mu?
Hop.
Kendinize çok iyi bakın.
İnşallah şefim. Ayfer Hanım'a psikolojik baskı yapmaya mı gitsem acaba? Anca.
Aa, mutfağına izinsiz girme lütfen. İzin almadan mutfağa girmeyelim. Soralım. Gelebilir miyim diye sor.
Gelse de zaten ortada bir şey kalmadı, görebilir yani.
Ama Ayfer Hanım şöyle, ben size çok merak ediyorum.
Ama git de şu pidelerin güzelliğine bak gel.
Evet.
Bak bize pide yapıyor bak kadın bak.
Bakalım, bakalım, bakalım. Oo.
Görüyor musun? Nasıl?
Şöyle söyleyeyim, yine de benimki güzel görünüyor ya.
Hadi gel seninkine de bakalım gel koş.
Evet, güzel görünüyor.
Tatlarını göreceğiz.
Koşturayım biraz seni gel.
Güzel görünüyor.
Aa, toplamışsın gibi ha.
Evet.
Gökhan, oldu bunlar sanki.
Evet. Kesinlikle. Kesin.
Gerçekten toplamışsın böyle bir şey Venedik gondolu gibi.
Kesinlikle.
Değil mi?
Bir, hat, bir hata yaptım ama söylemeyeceğim.
Ha, söyleme, bırak. Tamam. Yalnız majör bir hata mı?
Majör bir hata.
Majör bir hata mı?
Gökhan Bey temizliğe bile geçtim bakın. Siz ne yapıyorsunuz?
Oo.
Anca bana laf yetiştiriyorsunuz. Gökhan Bey ben bakabilir miyim sizin pidelerinize? Gel ki ben istemem benim yerime siz gelmeniz ama izin verirseniz gelip
E gelip bakabilirsiniz.
Hadi bir bakalım.
bakacağım.
Belki bir şeyler kaparsınız.
Çünkü şu an her şey bitmiş.
Biz bir mutfağınıza geliyoruz.
Bitmiş durumda olduğu için geliyorum.
Hadi bakalım.
Aa, kenarlarını bile toplamamış.
Toplamamış.
Evet.
Nasıl toplamamış?
Açık olmuş. Kır pidesi.
Olmamış mı Ayfer?
Bence birisi olmuş, birisi olmamış.
Hadi bakalım.
Ha, biri olmuşsa yeterli zaten bizim için.
Evet.
Hadi kaşar, kaşar.
Kaşarımı rendeleyeceğim.
Ay çıkıyor mu?
Ben kaşarlarını koyacağım.
Ya, ya kaşarlar giriyor.
Ayfer Hanım, kaşarlarınızı koymaya geleyim isterseniz.
Evet, son üç dakika.
Hiç gerek yok.
Şefim.
Zamanı
Serhat geldi.
Nasıl gidiyor?
oynayın. Çok güzel.
Var mı pide?
Kaşarlarımızı da koyduk. Evet pişecek şimdi. Hazır olmak üzere.
Pişiyor.
Az kaldı bak. Kızardı bile.
Vallahi orası pişiyor.
Şefim ben çok beğenmedim ama.
Önemli olan Serhat Şef'in beğenmesi, sizin değil.
Serhat, burayı toplamış mıyız?
Sizinki de pişmeye çalışıyor gibi olacak gibi görünüyor.
Toparladım şefim.
Hı?
Toparladım. Son dakikada toparladım.
Kızarma imaresi var orada.
Evet şefim.
Gökhan Bey, kaç tane hamur açtınız?
Buyurun. Kaç dakika uğraştım değil.
Kaç tane hamur açtınız diyorum.
Sonuç.
Kaç dakika uğraştınız demiyorum.
Gel biz bir pide duasına çıkalım.
Şefim duymasın ama.
Ama duymasın, duymasın.
Ne olur. No, ne olur.
Evet.
Resim göster. Güzel görünsün lütfen.
Ne yapıyorsunuz tam olarak?
Pişebilmesi e, ve senin tadın, ağzının tadına uyabilmesi için biraz dua ettik.
İşe yarıyor mu sizce?
Yaradığına inanıyorum.
Benim pidelerim pişmek üzere.
Pişti mi, pişmek üzere mi?
Pişti. Pişti hatta. Eridiler.
Bakayım. Bence zamanınızı tamamen kullanın.
Altına bakayım.
Tabii ki de siz bilirsiniz. Arkadaşlar tahtada kesiyorsunuz pidelerinizi güzel, nizami bir şekilde. Ondan sonra tabağımıza servis edeceğiz.
Oo. Servis yapacağız.
Şefim bir soru daha sorabilir miyim?
Tamam.
Buyurun, soru hakkınız var birer tane.
Bunları mı koyacağız?
Seni kesersin burada.
Şuna servis ediyoruz.
Uzun bir şey tabağı alabilir miyim?
Pidelerimizi ikiye bölüp tabağımıza yerleştirelim.
Aynı böyle pideciler keser ya yandan çat çat çat. O şekilde kesiyorsunuz.
Hı hı.
Aynen bu tabağa koyuyorsunuz.
Peki şefim.
Evet.
Hadi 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 hadi.
Zaten bir tane istiyorum ben tabakta.
Hadi şans.
Diğeri yedek olarak kalsın. Onun da bütünlüğüne bakalım. Evet, son iki dakika.
Bak bakalım.
Evet, sanki daha güzel.
Tabağımıza girecek tabii değil mi?
Bir tanesi kesiliyor, bir tanesi bütün oluyor.
Duydun değil mi?
Evet.
Turuncuyu kullanıyoruz bebeğim.
Aynen. Turuncu tabakları kullanıyoruz. Siz
Tamam o zaman.
Turuncuyu kullanıyoruz.
de mavileri kullanıyorsunuz.
Evet, birazdan süreniz dolacak.
Ben.
Evet, son dakikadayız. Pideler çıkıyor herhalde.
Evet.
Maşallah. Oh, sonunda. Sonunda pidemiz var. Evet, son kırk beş saniyeniz. Biz aradan çekilelim. Siz hemen yapacağınızı yapın. Bir tanesi bütün olacak. Bir tanesi ise kesilecek arkadaşlar. Bence en şık duranı bütün olarak tutun. Diğerini de kesin. Benim tavsiyem o yönde olur size. Tabii ki de bunu yaparken son otuz saniyeniz kaldı.
Ne olur lütfen şefim güzel görsün.
Tabaklıyoruz değil mi?
Evet. Oh.
on, dokuz, sekiz, yedi,
sekiz, yedi, altı,
Ayfer Hanım, Ayfer
altı, beş,
beş, dört,
Hanım, Ayfer Hanım.
dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bitti.
Bıraktık.
Bravo. Tebrik ediyoruz.
Vay! Evet, harika.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet şefim.
Artık tadıma geçelim.
Evet.
Tabaklarımız da hazırlandı.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
O yüzden sevgili
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
izleyicilerimiz birazdan tadımda görüşürüz.
Evet, son sekiz dakika bence beklemeden yoğurdunuzu, sosunuzu yapıp etrafı toplayın. Çünkü bu oyun temizliğe bile kalabilir. Öyle gözüküyor.
Duydun değil mi şefi? Diyor ki o kadar lezzetli görünüyorlar ki bu oyun belki de temizliğe kalacak. Kafam karışacak ve ben artık kanaat kullanmak durumunda kalacağım.
Oo. Bakalım, bilmiyorum.
Pişer mi?
Pişecek. Hiç şans yok.
Umuyoruz. Hep beraber umuyoruz.
Biraz daha altını açayım.
Siz tereyağı kullanmadınız herhangi bir kademede.
Kullanmadım, kullanmadım, kullanmadım şefim.
Tamam. Siz tereyağı kullandınız mı herhangi bir aşamada?
Hayır, kullanmadım.
Kullanmadınız.
Kullanmalı mıydım?
Yani normal şartlar altında bittiği için söylüyorum. Etli yaprak sarmasında tereyağı kullanılır.
Hı hı.
Zeytinyağlı zeytinyağı kullanılır ama siz o şekilde yaptınız.
Evet.
Emrah Bey hiç kullanmamış.
Bakalım.
Biz zaten tadına bakacağız artık, iş tada kaldığı için.
Evet.
Bunlar hep tercih meselesi.
Ama şuraya tereyağı koyduğuna göre kullanılmasını istemişsin.
Tabii zaten orada hani ana kullanılması gereken şeyleri veriyoruz genelde.
Malzemeleri koyuyorsun.
Tam böyle belli olsun diye. Ama bu iş zaten artık Tercih meselesine girdiği için şu anda lezzete, tekniğe, temizliğe onlara bakacağız.
Enteresan, senin kullandığın malzemeleri bazen kullanmıyorlar Serhat.
Evet ya, çünkü bazen öyle şeyler oluyor ki şimdi yaprak sarmasının bin bir türlü çeşidi var.
Bak bunu çok yaşıyoruz. Hı hı.
Ben desem ki bu böyle yapılır. Malatya'dan birisi çıkıyor ki bizim yörede böyle yapılır.
Tabii tabii. Yörelere göre değişiklik gösteriyor.
Diyarbakır diyor ki o biz onu böyle yapıyoruz. Herkes zaten bir şekilde yapıyor.
Tabii.
Bizim kültürümüzün, mutfağımızın güzelliği de bu. Bin bir çeşidi var. Yani onu böyle kutuplaştırmak ya da kapatmaktan ziyade biraz da salmamız gerekiyor. Bak annesi nar ekşisi, nar ekşisi koyuyormuş.
Adam yoğurt sos. Evet.
Belki o zaman vişne, vişne sezonu değildi.
Domatesli taban kullanıyor.
O ekşi tadı almak istedi, nar ekşisiyle yaptı.
Ne güzel.
Bunlar hep güzel şeyler yani geliştirmek.
Peki yoğurtlu sosu sen de yapıyorsun değil mi hayatım?
Evet, yapıyorum.
Hediyeciğim ha? Çünkü kaç dakikamız kaldı bilmiyorum ama.
Yaklaşık altı dakikamız var arkadaşlar.
Oo, altı dakika.
Aynen.
Bitti zaten, artık pişmesini bekliyoruz.
Aynen, ben gideyim kartlarımı hazırlayayım. üç dakika kala geri döneceğim.
Üç dakika kala.
Kolay gelsin.
Kaç tane sarımsak koydun? Kaç diş?
İki diş koydum.
Çok güzel, yoğun aldım kokusunu.
Yoğurt.
Harika. Şu tereyağı kullanılmaması enteresan. Buraya ana malzemeler koyuyoruz ya.
Onu evet görmedim yani tereyağı oluşunu.
Herkes tabii kendi damak tadı ve kendi reçetesi doğrultusunda kararlar veriyor. Bizim de buna saygımız var.
Evet.
Bizde baskı yok arkadaşlar. Israr yok. Öneriyoruz, ister misiniz diyoruz. Önünüze malzemeleri koyuyoruz. İsterseniz kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız. Ama biz lezzetleri yarıştırıyoruz.
Umarım umarım lezzetli oluyordur.
Evet, ben öyle düşünüyorum. Güzel bir koku alıyorum senin tencerenden.
Teşekkür ederim.
Şu tarafa doğru.
Teşekkürler.
Yükseliyor şu anda. Ya tabii arkadaşlar, Emre otuz altı yaşında, Hediye henüz yirmi iki yaşında ama biz öyle yarışmacılar ağırladık ki geçtiğimiz hafta yirmi bir yaşındaki gastronomi öğrencisi yılların şefini ekarte etti mesela.
Evet, olabiliyor, olabiliyor.
Olabiliyor. Yani tecrübe, evet.
Yani Emrah Bey'in dediği gibi yaş da çok önemli değil. Emrah Bey daha çok orayı vurguladı. Daha çok gördüm, daha çok gezdim dedi.
Evet Emrah'cığım, duyuyor musun?
Evet.
Evet, okey, yaş ve tecrübe önemli ama araştırmak, kendini geliştirmek, pratik yapmak da çok değerli.
Aynen öyle.
Kesinlikle sürprizlere her zaman açığız ama e, bazı şeylerde hani derler ya kö- görünen köy kılavuz istemez.
Evet.
E, yani ben hediyeyle alakalı zeytinyağı kullanınca bayağı bir şüpheye düştüm açıkçası. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Onun yemeğinden de tadacağım şefim izin verirse özellikle.
Ben de sizin gerçekten domatesde ve nar ekşisinden şüpheliyim. Çok hani ekşi olabilir. Hem o ekşi hem domates de ekşiyecek o piştikçe, onu söyleyeyim.
Hafif ekşittim. Tadına da baktım. Yani çiğden pirincin tadına bile, iç harcının bile tadına baktım.
Bakalım, çok şey damak yorabilir çünkü o.
E, yaprakların ayrı ayrı tadına baktım. E, gayet lezzetli ve iyi duruyordu. Şu anda kokular da gayet e, insanı cezbedecek gibi geliyor. Bakalım.
Bu arada tabaklarımızı da çıkartalım mı? Çünkü üç dakika kalabiliyorsunuz, Serhat döneceğim dedi. Döndüğünde en azından tabaklarımız da tezgahta olsun. Süre bittiğinde ocağın altını kapatmak zorundayız arkadaşlar. Kim neyi ne kadar pişirdiyse o tadılacak.
Senin yoğurdun hazır ama değil mi Emrah?
Yoğurdum hazır.
Tamam.
Yemeğim hazır. Şu anda pişiyor.
Tamam.
Şimdi salçam ve tereyağım kaldı sadece.
Ha onları bir...
Ee, üstü içinse bir tereyağlı salçalı bir sos yapıp üzerine gezdireceğim kızdırıp.
Evet, son üç dakika arkadaşlar.
Şefim bir şey soracak.
Buyurun.
Salça sos.
Evet.
Üzerine kızdırıp gezdirmek için mi yoksa?
Evet, yoğurdun üzerine çeviriyoruz.
Tamam, tereyağıyla.
Yoğurdu koyuyoruz, sosu koyuyoruz.
Tamam, tereyağıyla salça.
Tereyağında sos yapacağız değil mi? Bir de salça eritelim.
Evet, tereyağında sos yapacaksınız. Tereyağıyla salçayı kavurun. Biraz da su ekleyin. Sıvı bir sos haline getirin onu. Onu da üzerine gezdireceğiz. Derseniz ki ben çok fazla salçalı su koydum içine. Ben sadece işte tereyağı, pul biber yapmak istiyorum falan. O da size kalmış. Ben üzerinde bir yağ, bir salça sosu görmek istiyorum sadece. Pişer mi?
Pişecek umarım.
Ben de umuyorum.
Çok kısık bir süre kaldı pişmesi için.
Bence de ikinizinki de kafa kafaya pişecek gibi geliyor bana da.
Tabii aralarında bir ya da iki dakika var. Aynı sırada attılar.
Evet.
Sosumuz da hazır olsun. Buyurun efendim, salçanız burada.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sarımsağınızı attınız mı?
Attım işte, yoğurdu değil mi şefim? Attım.
Hı hı.
Biraz fazla su eklemişim galiba ama.
Efendim?
Biraz fazla su eklemişim ama. İdare edeceğiz artık.
Fazla su mu eklemişsiniz?
Biraz.
Kaç?
Onu da söyleyeyim.
Ay, ay bir buçuk dakika diyorlar. Bir buçuk hadi.
Evet, son bir buçuk dakikanız var.
Hadi hadi.
Yarışma bittikten sonra çevirmek adına kalan suyu, suyu lavaboya süzeceğiz.
Azaltabilir miyiz?
İki taraf için de
Aynen.
Teşekkür ederiz.
geçerli bu. Hiç merak etmeyin onu. Çünkü çevirince bütün su akar, ellerimiz yanar.
Evet.
Evet, bir buçuk dakika.
Oo, yanmış.
Sarmalarla hiç ilgilenmeyin. Dediğim gibi onlarla süre dolunca ilgileneceğiz. Sosunuzu hazırlayın, yoğurdunuzu hazırlayın, tabaklarınızı hazırlayın. Su eklemesi mi yapıldı?
Sarma yapıştı galiba.
Siz üstünü de kapatmadınız herhalde, değil mi?
Yok, kapatmadım.
Büyük risk. Hem yirmi adet yapıp
Niye unuttun mu Hediyeciğim?
Evet evet unuttum.
hem üstünü kapatmamak ama açılmış gibi durmuyor şimdi.
Hmm. Ama kurtardı galiba.
Evet.
İyi görünüyor. Ben kapağı açtığımda gördüğüm şeyden hoşlandım. Sosumuzu da yapalım Hediyeciğim. Çünkü son bir dakikanın içindeyiz. Emrah ne durumdasın?
Hediye Hanım'ın da tabağını şöyle koyayım.
Bitti mi sos?
Sosum da hazır sayılır Tuğba Hanım.
Tamam.
Salçamı ekleyeceğim. Biraz kavuracağım ve kapatacağım.
Tamam.
Evet, son otuz saniye.
Ah son otuz. Hadi bakalım.
Çıkar mı sos?
Çıkacak.
Pekala.
Çıkması lazım.
Sıcak suyunuz varsa bence ekleyin. Siz de aynı şekilde sosunuza kıvam vermek için biraz sıcak su ekleyebilirsiniz.
Biraz ekleyeceğim.
Kıvamını açmak için.
Soslar tencerede kalabilir. Yaptığınız tencerede ikiniz de aynı sos tavasını kullanıyorsunuz. Evet, son yirmi saniye.
Uuu, yirmi saniyemiz var.
E, sosu şeye mi koyacağız, kaseye mi koymamız lazım?
Yok, tenceresinde kalabilir. Hemen tencereden dökeriz, hem de sıcak durur.
Hı hı.
Böyle kalsın.
Tamam.
Sarmanız da tenceresinde, sosunuz da tenceresinde kalabilir. Evet, son on saniye. Bravo, çok güzel bağladınız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bırakalım.
Bıraktık.
Bravo.
Bıraktık.
Ocakların altını kapatalım.
Hemen kapatalım hayatım. Ah Hilye Nurcuğum, burası patatesleri ezmeye başladı. Sen hala tutturdun bir un kavuruyorsun orada.
Geçeceğim şimdi, patates ezmek kolay.
on beş yaşında yaptığın sosu hatırla.
Evet. <laughs>
Ne oldu? O kız nerede? O kız çocuğunu çıkart bakayım içinden. O hırslı çocuğu görelim şurada. Bir toplasın şuraya artık. Girdi mi buraya? Ne girdi? Süt girmedi.
Yok, dökeceğim şimdi şeyin kremasını.
Hmm.
Kokusu tamamen çıksın, yoksa olmuyor da tadı.
Evet, son yedi dakikanız. Umarım bir şeyler değişmiştir. Nasıl gidiyor?
Şimdi sosu yapıyorum. Sosun aslında kremanın sıcak olması gerekiyordu biraz ama.
Bence sıcak olması değil, sıcağı sıcak koyarsanız topaklanır zaten. Bence bunu kremayla değil, hemen sütle açın.
Süt koyacağım şimdi, aynen.
Sütle iyice açın. Ondan sonra da bu ocaktan alın. Sizin süte ihtiyacınız var mı bunun için? Ek istiyor musunuz?
Evet. Evet.
Hemen verelim.
Böyle bir şansınız var mı?
Öyle bir şansınız var tabii.
Süper.
Yemek yememiz gerekiyor bizim de yani.
Buradan tereyağı kullanabilir miyim?
Heh.
Daha lezzetli olsun.
Bravo, bravo, bravo. Serap Hanım ne yapıyor? Deglaze ettiği yağla patates püresi yapıyor.
Patates de geçti.
Peki siz şu otu bana gerçekten yedirecek misiniz yani? Ben bunu hak ediyor muyum?
Hayır tabii ki.
Bence ben bunu hak etmiyorum. Ben iyi bir insan olduğumu düşünüyorum yani. Size de nazik davrandım, kötü bir şey de yapmadım. Neden? Evet arkadaşlar, çok fazla bir şey gerekmiyor. Biraz kafamızı toparlayalım. Güzel bir sos.
Evet.
Değil mi? Ona da yaklaştık.
Toparlayacağım şimdi sütle, evet.
Bir tane patates püresi, konu kapanıyor. Zaten etleriniz hazır.
Evet.
Değil mi? Tadına tuzuna bakmayı unutmayalım. Patates püremiz oldu mu yoksa devam edecek misiniz?
Bitti sayılır. Onu artık elimle.
Krema falan eklemek ister misiniz? Krema verelim mi?
Birazcık alabilirim krema, evet.
Ben birer tane daha krema vereyim, benden çıksın. Ondan sonra yok malzeme yoktu, şey yoktu demeyin.
Tamam. <laughs> Malzemeden çaldık diyemeyeceğiz.
Aynen öyle, buyurun.
Tamam. Teşekkürler.
Size bir krema. Evet, son dört dakikanız kaldı.
Oo.
Bence her türlü yetişecek ama nasıl yetişeceği soru işareti. Çok yardım etmek isterseniz tabaklarını çıkarabilirsiniz Tuğba Hanım.
Aa, çıkartayım. Topladı mı acaba?
Bir şey söyleyeceğim. Ya Hilya Nurcuğum, bugün burada kaybedersen üzüleceğini düşünüyorum.
Üzüleceğim çünkü hiçbir şey yani tahmin ettiğim gibi olmadı.
Değil mi? Hayat ne kadar garip.
Ama başta öyle
Sen
Gerçekten
demiyordun.
planlıyorsun, bir de planladığın gibi gitmiyor.
Başta diyordun ki tam istediğim yemek.
e, evet çok izliyordum, nasıl yapamıyorlar diyordum.
Neden başarısız oldu?
Ya tabii.
Gerçekten yapılmıyormuş.
Tabii yapılmıyormuş değil, hala yapabilirsiniz. dört dakikanız var. Buyurun yapın.
Dört dakika iyi bir zaman yahu.
Tabii.
Serap ne yaptın, ne alemdesin?
Bitmek üzere benim.
O patates püresi falan filan bayağı ilerlemişsin sen ya.
Benim bitti. Patates püresi tamam.
Hmm.
Bir tek sosa biraz belki daha krema koyacağım çünkü biraz daha katılaşmaya başladı.
Sos istiyoruz. Patates püresi istiyoruz. Dediğim gibi kıvamlarını düşündüğünüzden daha açık yapın. Çünkü beş dakika bekleyince soğuyup kuruma, donma ihtimali var. Sosunuz çok iyi oldu diyorsanız biraz daha sıvı, sıvı yapın. Pürem çok iyi oldu diyorsanız biraz daha sıvı yapın. Birazdan iki dakikanız kalacak, bilginiz olsun. Tadına bakın ürünlerinizin.
Sunum tabağımı alabilir miyim?
Buyurun. Son iki dakika.
Sen işine bak tamamen.
Tabaklamanıza dikkat edeceğiz. Kontrol edeceğiz. Bakacağız. Bir tane bonfile alalım tabağa, olur mu?
İki tane olmaz.
Ya bir taneye göre planladık biz.
Hı, tamam.
Eşit olması açısından. Siz herhalde görsel açıdan koymak istediniz.
Evet, ben ikisine de uğraştığım için koymak istedim.
Bir sunum da hazırlıyor, ne güzel. Hadi Hilya Nur, ne düşünüyorsun?
Son bir dakika.
Şu an
Düşünecek zamanımız var mı şu anda?
hayır.
Ya zaman akıp geçiyor değil mi Serap Hanım?
Değil mi?
Çok çok hızlı geçti yalnız. Ben yarım saati anlayamadım.
Evet, oralarda öyle oluyor. Ben de bilirim. Ben de bir iki kere yarışma fırsatı buldum. Tabakta böyle damlamış soslara dikkat ederiz. Son otuz saniyeniz kaldı.
Hadi. Bak bakalım sen de.
Son otuz saniyeniz kaldı. Saçın girdiği yemekleri de ben şahsen yemiyorum, bilginiz olsun.
Hadi artık son saniyeler. Yardımlarımızı tabii ki esirgemiyoruz. Yemek çıkmasını istiyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bırakın, koymayın onu.
Bıraktık.
Bitti. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Hemen toparlayalım. Tadıma geçeceğiz. Soğutmak ve dondurmak istemeyiz. Bakalım neler olacak.
Serhat'cığım otuz beş dakika verdin. Bonfilenin pişmesini istedin, orta pişmiş istedin, bir sos istedin. Oldu mu olmadı mı bunları tartışacağız. Ama istersen artık tadıma geçelim mi?
Geçelim. Ben de merak ediyorum.
O zaman tadım başlasın.